Yalı Çapkını ile ilgili bir gelişme var.
Aa!
Evet, Yalı Çapkını ile ilgili bir gelişmemiz var. Afra Saraçoğlu'nun diziden ayrıldığı iddiaları var.
Ya!
Aa yok canım.
Ya aman ya. Sen mi çıkardın bunları yine?
Senaryonun değiştiğine dair iddialar var.
Ben mi?
Ya!
Aa!
Evet, onlar birleşsin istemiyorsun zaten hiçbir zaman.
Ayrılsınlar. Dizide ayrılsınlar.
Mert'le Afra birleşsin hiçbir zaman istemiyorsun.
Aa, yok istemiyorum.
Şimdi dizinin başrol oyuncusu nasıl dizinin sezonun ortasında çıkarır ki?
Ben inanmıyorum ya.
Niye?
Çıkar ki yani.
Senaryo gereği mi acaba?
Çok tepki aldı son zamanlarda. Son fragmanı izlediniz mi?
Hmm.
İzledim.
İzledim.
Ha!
O nasıl bir seyrandı öyle?
Yani.
Esti geçti.
Ya. Ya.
Ağırlığını koydu.
Saçından şöyle bir tuttu metresinin.
Ve
Ondan sonra savurdu attı. Yalıdan kovdu ya. Yalıdan kovdu. Bu yani e,
bir tepki gösterdi sonunda yani.
evet ama bu seyirci sayesinde oldu. Seyirci metres hashtag'i açtı günlerdir ve orada bu Pelin karakterine, yazık o Pelin karakterini canlandıran oyuncu da payını alıyor tabii.
Yani.
E, o günlerdir ağzına geleni söyledi, yazdı, hakaretler, beddualar metres için, Pelin karakteri için.
Ben o fragmanı izlediğimde dedim ki oh be dedim, şükürler olsun sonunda dedim bir tepki verildi yani bu konuya.
Müthiş bir tepki.
Müthiş bir tepkiydi.
Bak, seyirci baskısı ne kadar önemli değil mi?
Tabii.
Önemli tabii ki yani.
Kamuoyu algısı, seyircilerin, fanların yorumları.
Yani en azından en azından bu tür olayların normal olmadığını filmde gösterdi. Yani kim olsa o tepkiyi verir.
Ya karısı e, karısıyla yaşadığı eve sevgilisini aldı ya.
Tepkisizlik ne? E yani ne güzel
Tabii.
Yatak odasında kalıyor.
anlatmışlar. İyi yapmışlar.
Evet.
Çok güzel anlatılmış.
Evet.
Olacak iş mi bu yani?
Evet.
Evet. Daha önceki ilk bölümlerde de e, onu gizlice terastan falan alıyordu içeriye. Öyle bir şeyler yapıyordu Ferit.
Saçma sapan.
Garip garip şeylerdi.
Ya yani bu norm, yani hayatın normal akışında böyle şeyler olması mümkün değil yani. Bu kadarı.
Ama bu kadar izleyicisi olan bir diziye de
Olur mu Bilal Beyciğim?
Olmaz.
böyle hani...
Ama zaten bakın seyirci o kadar tepki gösterdi ki sonunda bunu artık dizi senaryosunda aslında hayatın doğal akışında böyle şeyler olmadığını ve insanların da tepki verdiğini gösterdiler.
Ne oldu? Hani Gülseren Budayıcıoğlu senaryoda hiç değişiklik yapmazdı?
Yapmak zorundalar. Öyle olmuyor yani.
Ona da anlatmışlardır yani televizyonda işlerin öyle hocalık gibi olmadığını, doktorluk gibi olmadığını, seyircinin nabzına göre şerbet vermek geldiğini, gerektiğini zaman zaman.
Öyle yürümediğini.
Çünkü Gülseren Budayıcıoğlu'nun cebine giren para eksilecek sonuçta. Ona bunu anlatmışlardır mantıklı, mantıklı bir şekilde ve herkes senin gibi düşündü Pınar.
Aha.
Herkes diyor ki bu fragmanı izleyen, oh içimin yağları eridi diyor.
Oh be dedi. Ben de öyle dedim valla.
Herkes aynı şey. Sen de öyle dedin değil mi?
Ben de öyle dedim. Oh be dedim, şükür yani sonunda nor- normal olan bir hayatın akışına uygun bir şey gördük filmde.
Seyran'dan beklenmeyen bir hareket aslında ama kız nasıl
Hareket.
Kolundan nasıl tuttu, attı kapının
dolduysa, değil mi?
Helal olsun.
önüne.
Nasıl?
İşte bu. İşte böyle olmalı.
Böyle olmalı diyorsun.
Tabii canım.
Şimdi e, aslında bu şeyin e, bölümün sonunda Ferit İfakate, yani dedenin, büyük babanın eve e, kahya olarak atadığı, e, herkesin disiplininden sorumlu tuttuğu İfakate diyecekti ki Ferit, e, büyüklerimize lütfen sen söyle, ben Seyran'dan boşanmak istiyorum. Senaryo böyle yazılmıştı ve Seyran da bunu kapıya kulağını dayayarak duyacaktı. E, on, öyle gelişecekti ama bu e, seyircinin son iki haftadır, üç haftadır yaptığı yoğun baskı ve e, protesto ederek diziyi izlememesi, reytinglerin düşmesi neticesinde yapım toplantı yapıp Gülseren Budayıcıoğlu'nu da ikna edip e, senaryoyu değiştirdi ve e, bu Pelin'i kovma, Seyran'ın saçını başını tutup böyle saçını tutarak atma sahnesi eklendi.
Hmm.
E, bu hakikaten seyircinin bir zaferidir. Ülkemizde bu ilk defa oluyor, biliyor musunuz?
Evet, ilk defa bir dizi senaryosu bu
İlk defa.
Evet.
şekilde değiştiriliyor.
Seyirci baskısıyla değiştiriliyor.
Ya.
Yani bu e, hakikaten tarihe not düşülme.
Çünkü kan kaybetti.
Çünkü biz kadınlar için bakın.
Reytingler on beşten on üçe düştü. Bakın bu önemli.
Çünkü ne orada aslında neyin mesajı verildi biliyor musunuz? Yani bir kadının kendi haklarını savu, savu, savunması ve kocasına, o kocasının gücüne rağmen
Evet.
Ya erkek verir onun hakkını ve ne demek yani kadının savunması?
savunması. Niye? Evet.
Kadınların da o kadar dik başlı olması gerekmiyor ya.
Abi lütfen Bilal Beyciğim, Seyran artık daha ne yapsın yani?
O zaman nasıl evlilik nasıl yürüyecek? Tamam da Ferit de.
Neleri kabullendi tabii.
İnsan neleri kabul etti bu kız, yapmayın. Yani normal hayatın doğal akışında böyle şeyler çok sab- sabırlı.
Ama Ferit de zaman zaman çok harika bir koca olmuyor mu? Çok yumuşak. Pijamalarını da giymiş adam ya.
Sözde oluyor, sözde.
Sözde.
Anca konuşuyor Ferit.
Gördünüz değil mi? İşte fragmanda gördünüz değil mi? Pijamalarını da giymiş ve çizgili pijamalar, kalın çizgili pijamalar. Peki şu soru şu. Sizce e, senarist Ferit'e neden pijama giydirdi? Çizgili böyle dedelerimizin zamanında gördüğümüz o pijamanın.
Gaffur pijaması vardı.
Evet, bravo.
<laughs>
Bravo. <laughs> Gafur pijaması.
Avrupa yakasında vardı ya Gaffur.
Çok güzel ya.
Çizgili.
Neden giydirdi?
Bir de buraya kadar da çekerlerdi
Çekerdi.
Evet, evet.
şöyle.
Neden giydirdi senarist? İlk defa gördük Ferit. Hele ki o hani pop çocuğu Ferit.
Ee, aslında şu e, şey aslında doğu kökenli, yani geleneklerine de e, uygun, yani ne kadar modern olursa olsun bir insan doğduğu aile ve doğduğu toprak insanın kaderidir yani. Geleneksel bir aile.
Ee, yani bu, bu da şıklardan biri ama ne, kesin cevap değil. Kesin cevap pijama giyen erkek evine bağlıdır. Evin adamıdır.
Ev erkeği.
Evden çıkamaz.
Psikolojik olarak doğru.
Evden, <laughs> evden çıkmaz. Dışarıda gözü yoktur. Evdedir o.
Hele çizgili olursa. <laughs> Hele bile çizgili olursa.
<laughs> Hep evdedir o.
Beyaz atlet o bir de tamam. E,
<laughs>
Tamam.
televizyon kumandası tamam.
Evet, evet.
Tamam.
Hep evdedir. Hiç dışarıda işi yoktur.
Doğrudur, doğru.
Ev erkeği.
O o onu vermeye çalış.
O, onu vermek için tabii. Helal olsun yani.
Tamam.
Çok güzel.
Evet, güzel. Güzel mesaj. Böyle mesajlarla gelsinler bize.
Heh, bravo, çok güzel.
Biraz da aşk sahneleri istiyoruz biz Ferit'le Seyran'ın şöyle yakınlaştığı.
Ha, bak çok çok ilginç bir şey gördüm.
Var mı?
Diyor ki e, seyirciler yirmi birinci bölüm on dört Şubat haftasına denk geldiği için senar, senaristimiz artık bize bir güzellik yapsın. Yıl, yılbaşında yapmıştı.
Doğru.
Hani yılbaşında aileyi Topladılar, aile yemeği, yılbaşı yemeği yaptı ya senarist. Güzeldi o bölüm. on dört Şubat haftası içinde diyor Ferit'le Seyran'a bir güzellik yapsın senaryoda da diyor biz de mutlu olalım diyor seyirci.
Yapabilirler.
Çok güzel olur.
Olabilir yani. He?
Şimdi ya gerçekten ilk defa bir dizi seyircisiyle e, böyle interaktif bir e, çalışma içerisinde değil mi? Ben bunu ilk defa görüyorum yani.
Öyle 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 oldu evet.
Yani bu da çok güzel bir şey ya. Seyircinin ne kadar benimsediğini aslında hani e, nasıl söyleyeyim aslında senaryonun içerisinde, filmin içerisinde ne kadar müdahale ettikleri ve ne kadar doğru tespitler yaptığını da gösteriyor. Bilinçli de bir seyirci var yani. Bu da beni mutlu ediyor.
Bir de tepkisiz izleyemiyor seyirciler. Bazen sosyal medyada Yalı Çapkını izleyicilerini çekmişler. Sürekli televizyonla konuşuyorlar. <laughs> Nasıl yaparsın bunu Ferit? Git oraya.
<laughs>
Gönder o kızı diye. Anneler özellikle.
Ya sen ne diyorsun?
Terlik fırlatanlar var televizyona.
Bak, ya sen ben yorumları yorumları okudum da yorumlarda da sus sen diyorlar.
Neler neler.
Sen konuşma. Afra ile diyor bir şeyi e, işte Seyran Seyran'la Ferit'i şimdi nasıl sen birlikte olmalarını istemezsin diyor.
Ferit. Seyran'la Ferit.
Aslında gerçek hayattan bahsediyorlar.
Gerçek hayatı.
Yani Afra ile Mert'i.
Gerçek hayatta dedin de sana pek çok seyircimizin selamı var. Ama bu selamlar iyi selamlar değil.
Biliyorum selam. Bu selamlar iyi selamlar değil, onu biliyorum.
Mert Ramazan Demir, Ayşe Fatma Aslanpay'la ilgili dün konuştuk ya burada, hani onunla çıkmaya başlamış şeklinde bir iddiayı gündeme getirdik.
Evet. Evet. Aşk iddiaları vardı.
Evet, Batuhan Karacakay'ın eski sevgilisi. Sen de çok savundun.
Evet.
Yani seyirci istiyor ki Afra ile Mert olsunlar istiyorlar ve bize kızıyorlar.
Beni olsunlar.
Nereden çıktı bu iddia?
Ne alaka diyor, sus sen diyor bana.
Hani onlar da benim söylediğimi benim söylediğimi söylüyor. Kanıtınız nerede? Belgeniz nerede diyor seyirci.
Be.
Fotoğraf niye göstermiyorsunuz diyor.
E peki ne oldu peki, siz bu konuyla ilgili bir araştırma yaptınız mı?
Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum ben.
Öyle mi?
Yani yaptığım incelemede, araştırmada, sor, sorduğum kişilerde hiç böyle bir şey şahit olmadık diyorlar ama e, bir yerden daha haber bekliyorum. Oradan ne geleceği meçhul. Bir de biliyorsunuz tabii ki ünlüler böyle bir ilişkiye başladıkları zaman gizli kapaklı yaparlar.
Hmm.
Tamam, Mert'i tanıyoruz, iyi çocuk falan diye görüyoruz, şey yapıyoruz ama ama yani yine de ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
İlk etapta duman çıkmaz bence de.
Duman çıkmaz.
Evet.
Bakalım.
Peki.